Magazin Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ünlüler dünyasından en sıcak gelişmeleri, magazin gündeminin en çarpıcı başlıklarını ve perde arkasındaki olayları anbean sizlerle paylaşıyoruz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gündemin en sarsıcı haberine geçelim. Türk müziğinin efsane ismi, İmparator lakabıyla tanınan İbrahim Tatlıses'ten sevenlerini yasa boğan acı haber geldi. Sabah saatlerinde aniden rahatsızlanan ünlü sanatçı apar topar hastaneye kaldırıldı. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen Tatlıses'in hayata göz yumduğu bildirildi. Sadece sesiyle değil, yaşadığı zorluklarla da hafızalara kazınan usta sanatçı, önceki gün Harbiye konserinde yaptığı konuşmayla herkesi duygulandırmıştı. Tatlıses, sahnede "Yedilerimden helallik istiyorum" diyerek adeta vedasını yapmıştı. Bu sözleriyle dinleyicilerini gözyaşlarına boğan sanatçının bir gün sonra acilen ameliyata alındığı öğrenildi. Tatlıses'in son sözleri ailesini ve yakın dostlarını derinden sarstı. Sevenleri ise hastane önünde gözyaşlarına boğuldu. Sanat camiası, Türkiye'nin en güçlü seslerinden birini kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyor. Sizce İbrahim Tatlıses'in Türk müziğine kattıkları nasıl hatırlanmalı? Duygularınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için Magazin Günlüğü'ne abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.